Herkese merhaba, ben Aslı Özyılmaz. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere I Heart Revolution'ın Turkish Delight isimli bu paletiyle 3 tane farklı göz makyajı yapacağım. Şimdi Turkish Delight paletinin önce renklerine bakacağız hepsini tek tek. Kolumda swatchlarını size göstermeye çalışacağım. Daha sonrasında da bu palet içerisinden renkleri en fazla kullanabileceğimiz şekil olabileceğini düşündüğüm için 3 tane farklı makyaj yapacağız. Çok şık, böyle çok güzel bir görünümü var. Pembe, şeker pembe ve böyle ışıltılı bir görünümü var. İçerisindeki renklere de verilen isimler Turkish Delight ismine uygun olarak daha çok Türklere özgü olan bir takım kuru yemişlerin veyahut da işte tatlıların isimlerini vermişler. Baklava isimli bir far, hurma isimli bir başka far. Böyle çok güzel renkleri olan bir palet hazırlamışlar. İçerisindeki renkler çok çeşitli olduğu için açıkçası bundan 3 tane farklı makyaj hazırlamak istedim. Çünkü şu anda zaten bir makyaj yapsam muhtemelen çoğunu kullanamayacağız. Şimdi lafı fazla uzatmayacağım. Hepsini tek tek deneyelim. Ondan sonra da hemen sırasıyla makyaj uygulamalarına geçelim. Ben ten makyajımı önceden hazırladım, tamamladım. Ten makyajımda kullandığım bütün ürünleri de aşağı açıklama kutusuna tek tek yazacağım. Çoğu far ışıltılı fakat böyle pigment yapıda gibi olan farlar da var. Şurada göstereceğim. Şu 1, 2, 3 ve bu dördüncü, bu 4 tane far daha yoğun gözüküyor. Şimdi uygulamada bakalım nasıl olacak. Hepsini kolumda swatchlayarak size göstermeye çalışacağım. Evet, bu şekilde bütün renkleri size gösterebilirim. Çok güzel renkleri var. Çok sabırsızlanıyorum. Hemen başlayalım istiyorum. Şimdi öncelikle yeşil renklerle bir yeşil makyaj yapalım istiyorum. Paletteki renklere şöyle bakarsak eğer, yukarıdaki bergamot rengi, şurada mint isimli bir renk var, nane rengi, pistachio isimli bir renk var. Bir de bence buradaki lemon isimli olan ışıltılı pigment de bunlara çok yakışabilir. Bu renkleri dördünü kullanarak ben şimdi bir makyajıma hemen başlayayım diyorum. Önce şu en alttaki yine böyle göz kapağımın hepsini eşitlemek için şuradaki Squeeze isimli olan daha renksiz bir renk olan <laughs> bu renkten biraz alacağım. Bunu göz kapağımda üzerinde bir concealer olduğu için buraya geçerek eşitleyeceğim. Böyle göz kapağımı bir eşitledikten sonra şimdi hemen devam ediyorum. Buradaki renklerden şöyle yapacağım. Şu bergamot isimli renk var yukarıda. Bundan birazcık alacağım ve bunu göz kapağımın genel olarak orta yerine itibaren bütününe bunu uygulamak istiyorum. Bunun için de yassı bir fırça alarak buradaki bergamot isimli olan renkten alıyorum. Açık bir yeşil. Çok hafif bir ışıltısı var. Yani böyle yanar dönerli bir ışıltısı var. Bergamot meyvesine özgü olan hafif içerisinde yeşilli sarılı renk geçişini bunda görebiliyorsunuz. Çok göz pınarıma gitmeden bunu böyle göz kapağımın dış köşesine kadar uyguluyorum. Eşit olması için bu gözüme yaptığımın aynısını diğer gözüme de yaparak devam ediyorum.
Evet, akmayan, dökülmeyen çok güzel bir yeşil ton. Rahatlıkla uygulayabiliyorsunuz ve içerisinde böyle sarılı yeşilli bir geçiş var. Şöyle gözlerimi oynattığım zaman hafif böyle bir içerisinde sanki sarı yeşil bir geçiş varmış gibi duruyor. Bunun üzerine buradaki koyu renk olan mint renginden alacağım ve bunu hem dış köşeye uygulayacağım birazcık hem de böyle katlanma bölgesini biraz daha koyulaştırmak için onu geçeceğim. Böyle küçük bir fırça alıyorum. Dış köşeye şuraya biraz koyulaştırmak için uyguluyorum. Yine bir V çizerek yukarıda bunu böyle devam ediyorum. Bu şekilde dış köşeyi koyulaştırdığım zaman birazcık daha diğerinden farklı olarak derinlik verdi ve sanki gözümü biraz daha yukarı kalkık gibi gösterdi. Aynısını şimdi diğer gözüme de hemen yapıyorum. Koyulaştırdıktan sonra bayağı bir değişme başladı renk dış köşede. Çok hafif hafif rengini gösterebilen bir tonmuş bu Mint isimli olan. Mat renklerden gayet güzel dış köşeyi yeşille uyumlu olarak koyulaştırabiliyorsunuz. Yine turuncuya da karıştırabilirsiniz. İlla böyle komple yeşil yapmanız gerekmiyor tabii. Ben bugün böyle farklı her renk için farklı bir makyaj olmasını tercih ettim. Şimdi gelelim buradaki pistachio isimli olan renge, çok güzel bir renge benziyor. Ben bunu parmağımla alıp uygulamak istiyorum. Biraz parmağımı alıyorum. Çok güzel bir renk yalnız. Aşırı tatlı böyle bir geçişi var. Bunu göz içimden itibaren yerleştireceğim. İçerisinde sanki böyle hafif sarı ama o sarı gold yansımalı gibi bir sarı var. Tam hani böyle şam fıstığının içerisinde böyle rengi hafif böyle yeşilden sarıya bir geçişlidir ya. Aslında onda benzetmeye çalışmışlar. Çam fıstığı da Türk tatlılarında çok fazla kullanılan bir kuru yemiş olduğu için özellikle baklavalarda veya pek çok tatlıda, lokumlarda kullanıldığı için pistachio isimli böyle bir renk eklemişler. Benim çok hoşuma gitti. Paletin anlamı da çok hoşuma gittiği için böyle bir makyaj videosu uygulamak istedim size. Şöyle birazcık aşağıya da inerek bunu burada bıraktım. Şöyle hafif göz altıma da gelmiş oldu. Şimdi birazcık alt tarafa da uygulama yapacağım. Alt tarafa uygulamak için de az önce kullandığım koyu renk olan fırçayı alıyorum tekrardan. Onu şöyle dış köşeye hafifçe buraya geçeceğim. Yukarı ile birleştiriyorum. Şimdi birazcık da şuradaki yine pistachio isimli olan rengi alıyorum. Bunu da gözümün alt tarafına şuraya geçeceğim komple. Biraz da yukarıdaki bergamot renginden alarak şu orta yere onunla biraz daha koyulaştıralım. Evet, bu haliyle aslında far paletinin yeşil renklerini komple uygulamış oldum. Gelelim pigmente. Lemon isimli olan limon rengi bir pigmentimiz var burada. Rengi şurada gördüğünüz sarı ama böyle yeşilimsi bir sarı. Şimdi bunu göz kapağımın üzerine birazcık eklemeliyim. Çünkü madem pigment var burada, bunları kullanmak zorundayız. Parmağımla birazcık bundan alarak göz kapağımın üzerine bunu yapıştıracağım. Mesela dökülmüyor şu anda, onu söyleyebilirim. Hafif hafif göz kapağımın üzerine şöyle geneline biraz yapıştırarak orada ışıltılı bir renk olmasını sağlıyorum. Bunu yapıştırmadan önceki haliyle gündüz makyajı olarak da düşünebilirsiniz. Ama bu glitterlar gelince direkt gece makyajı. Yani gündüz makyajı yapıp gece de üzerine bu glitter'ı yapıştırarak makyajınızla, aynı makyajla geceye de devam edebilirsiniz. Bu haliyle de bunu bırakacağım. Daha fazla kurcalamayacağım. Bozmak istemiyorum. Çok beğendim bu renkleri. Şimdi hemen bunun üzerine maskaramı geçmek istiyorum. Bir eyeliner da gidebilir belki diye düşünüyorum ama glitterlar var. Yine orayı çok fazla kurcalayıp bozmak istemediğimden hemen üzerine maskaramı geçiyorum. Maybelline'in Colossal isimli olan maskarasını kullanacağım. Şimdi gelelim ikinci makyajımıza. Yine ten makyajımı aynı şekilde tamamladım. Bu arada yüzümün hepsini yıkadım geldim. Yine aynı şekilde aynı ürünlerle ten makyajımı yaptıktan sonra bir tek göz makyajımı bıraktım. Bu sefer ikinci renkte de, ikinci uygulayacağım renklerde de şurada gördüğünüz pigmenti, yukarıdaki hafif böyle turuncumsu bakır renkli gibi olan pigmenti kullanmak istiyorum. Bu rengin adı da baklava bu arada. Şimdi bu rengimizi de bunların, yani bu pigment üzerinden olabilecek, buna yakışabilecek renkleri tercih etmek istiyorum. Buradaki Dates isimli olan, hurma isimli olan rengi, onun dışında alttaki Bazar isimli olan bu pazar rengini ve bir de şuradaki Tea isimli olan açık mat bir renk var. Geçiş rengi içinde bunu kullanmak istiyorum. Yani 1, 2, 3 ve 4. Bir başlayalım, gidişata göre bu renklerden devam edelim. Öncelikle bir temiz fırçayla karıştırmayla başlayacağım ben. Buradaki Tea isimli, çay isimli olan renkten alıyorum ve bunu şöyle gözümün katlanma bölgesine buraya geçeceğim. Şimdi buraya koyduğum bu rengi çok güzel bir şekilde karıştıracağım. Şöyle fırçamı alıyorum, karıştırma fırçamı ve bu rengi iyice buraya dağıtıyorum. Bu şekilde katlanma bölgesine Tea rengini uyguladıktan sonra bunun üzerine şimdi Dates rengini böyle dip tarafa doğru uygulayacağım. Bazar rengini birazcık daha iç tarafa doğru uygulayacağım ve en üzerine de yine bu ışıltılı rengi koymayı düşünüyorum. O yüzden böyle düz bir fırça alıyorum yine ve buradaki Dates renginden biraz alıyorum. Bunu göz kapağımın üzerine yerleştireceğim. Çok güzel ışıltılı bir bakır rengi bu ve güzel tarafı hiç dökülmüyor. Biraz parmağımla da bunu uygulamak istiyorum. Biraz parmakla uygulamaya müsait bir far çünkü. Evet, bu şekilde çok daha iyi oturtabiliyorsunuz. Şimdi çok güzel bir bakır rengiymiş. Bunu uyguladıktan sonra yine parmağımla uygulayacağım. Ben bazar rengini alıyorum. Alt sıradaki bunu da göz kapağımın üzerine direkt şu iç taraftan itibaren koyacağım. Evet ve ikisi yan yana çok yakışıyor. Sanki biri açık, biri koyu, birbirinin tam böyle karşılığı gelecek olan renkler gibi.
Gold renkte, hafif böyle safran renginde, öyle söyleyebilirim. Baharatlardan hani safrana benzetmişler rengini. Zaten Bazar ismini de büyük ihtimalle kapalı çarşıdan esinlenerek vermişlerdir. Grand Bazar olarak geçtiği için büyük ihtimalle bu ismi o yüzden vermişlerdir. Bunu burada birleştiriyorum. Çok tatlı bir renk oldu. Şöyle göstermeye çalışayım size. Geçişi harika oldu oradaki rengin. Aynısını diğer gözüme de hemen yapıyorum ve çok pratik. Işıltıları uygulamak bu anlamda ben çok seviyorum. Hemen böyle üst üste çok kolay yerleştirebiliyorsunuz. En güzel tarafı çok emek harcamadan çok emek harcanmış gibi bir görünüm elde etmek. Gözümün alt kısmını yukarıya uyguladığım renklerden aslında koymak istiyorum. O yüzden yine bir küt fırçayla burada ilk uyguladığım Tea renginden biraz alacağım ve bunu göz altıma şöyle hafifçe geçeceğim. Böyle dağıtarak iyice buraya yayıyorum. Bunu böyle yaydıktan sonra aynı fırçayla devam ediyorum ve buradaki Dates renginden alıyorum, ışıltılı renkten. Bunu da şu köşe tarafa yukarıyla birleştirdiğim yere uyguluyorum. Şöyle 3'te 1'lik kısma geldim ve bıraktım. Şimdi alt tarafa da yine az önceki açık rengi alıyorum. Şu bazar renginden alarak onu da göz pınarından itibaren buraya koyacağım. Şöyle birazcık şu Dates'ten yine alarak bunu karıştırma fırçamla şuraya biraz daha dağıtacağım. Daha homojen durması için. Bunun üzerine de gelin pigmentleri koyalım. Şimdi baklava rengine geliyoruz. Bunu parmağımla alarak göz kapağımın üzerine, özellikle de şu bakır rengi olan tarafa koyacağım. Çünkü o renge daha yakın. Buraya bunları yapıştırıyorum. Yani bu pigmentler, sıkıştırılmış pigmentlerin hiçbirisi aşağıya dökülmüyor. Parmağınıza yapıştırdığınızda rahatlıkla uygulayabiliyorsunuz. Bunun üzerine son olarak maskarayı da uygulayalım ve böylece makyajımızı da tamamlamış olalım. L'Oreal'in Unlimited isimli olan maskarasını kullanacağım. Yine kuyruklu bir eyelinerla bu makyajı tamamlamak isteyenler o şekilde de uygulayabilirler. Maskara bir anda görünümü acayip değiştiriyor. Gözleriniz daha böyle iri oluyor bir anda. Bu makyaja mesela böyle likit glitterlarla, gold glitterlarla böyle kuyruk falan da çizilebilir. Daha böyle geceye de uygun bir makyaj haline gelebilir. Ben bu haliyle tamamlamış oldum. Bu renklerle birazcık daha gideceğini düşündüğüm için Golden Rose'un bu Nude Look serisindeki elimdeki Peach Nude olan rengiyle biraz rujumu hafif tazeleyeceğim. Evet, bu haliyle de makyajımı tamamlamış oldum. Bu farın da rengini sizlere bu şekilde göstermiş oldum. Ben çok beğendim renkleri. Dediğim gibi şu içeride uyguladığım renk tek başına bile çok güzel bir renk. O bakır renkle de ikisi gayet güzel oldu. Işıltılılar kesinlikle aşağıya hiçbir şekilde dökülmüyor. Yine böyle gözlerinize hafif böyle bir çekik ifade vermek için bir eyelinerla kuyrukla çizerseniz böyle bir akşam makyajına da uygun bir görünüm de elde edebilirsiniz. Şimdi bu makyajdan sonra hemen ben temizleyerek geri dönüyorum ve üçüncü makyajımıza geçiyoruz.
Evet, şimdi geldik 3. far uygulamamıza. Paletteki bu sefer pembe tonlu olan renkleri uygulamak istiyorum. Pembe tonlularla da buradaki koyu renk ve şurada aşağıda gördüğünüz açık renk pigmentlerin her ikisini de uygulayacağım bu sefer. Pembe renklilerden hangileri var? Şurada pomegranate rengi var, bir nar rengi. Bir tane burada roses diye gül rengi var. Açık pembe candy rengi var şurada. Bir de altta Rose Water isimli olan gül suyu adını verdikleri çok güzel böyle yanar dönerli açık bir pembe tonu var. Bu renklerin hepsini uygulamak istiyorum. Yani bu makyajda 1, 2, 3, 4, 5 ve buradaki de 6 rengi uygulayacağım. Şimdi hemen makyajımıza başlayalım. Öncelikle şuradaki candy renginden mat bir renk, şeker rengi demişler buna. Mat bir şeker rengi. Bayağı tozutuyor bu ama çok mat açık bir renk olduğu için önemli değil. Bunu şuraya katlanma bölgesine yayıyorum. Çok tatlı, açık ama çok güzel bir pembe. Tam böyle bebek pembesi bir renkmiş. Çok beğendim. Böyle varla yok arası duruyor. Geçiş rengi olarak pembeli makyajlara çok yakışacak bir renkmiş. Şimdi aynı fırçayla hiç bozmadan alt kirpik dibime de bundan birazcık uygulayacağım. Şöyle alt kirpiklerin olduğu yere de hafifçe ucuyla geçiyorum. Şimdi gelelim yine mat renklerden alttaki Roses isimli olan, önce böyle matları uygulamak istiyorum. Roses isimli olan renkten yine aynı fırçayla biraz alacağım ve buradaki açık pembe rengi hafif biraz daha koyulaştıracağım. Bunu çok yukarı çıkmıyorum. Direkt şu göz kapağımın tam katlanma yerine araya bunu uyguluyorum. Ve yine aynı şekilde bu fırçayla bu aldığım Roses isimli bu koyu rengi çok hafif şöyle kirpik dibime aşağıya ama dış tarafa doğru birazcık pembelik vermek için ve yukarıyla uyumlu olması açısından şöyle dış köşeye doğru biraz uyguluyorum. Bu şekilde bu pembeleri uyguladıktan sonra şimdi gelelim yukarıdaki Pomegranate isimli olan rengi uygulayalım. Buradaki nar isimli olan bu rengi parmağımla alıyorum ve bunu göz kapağımın dış köşesine doğru olan tarafına uygulayacağım. Bu renk böyle parmakla uygulamaya çok fazla müsait değil gibi geldi bana. O yüzden tekrardan yassı bir fırça alıyorum elime. Yassı fırçamla bu renkten alacağım. Bunu göz kapağımın dış köşesine doğru fırçayla uygulayacağım. Şimdi bunu da bu şekilde dış köşeye uyguladıktan sonra aynı fırçayla yine aynı renkten biraz alıp yine bunu dış köşede yukarıdaki renkle birleştireceğim. Bu şekilde dış tarafı iyice pembe renge dönüştürmüş olduk. Şimdi bunun üzerine buradaki artık ışıltılı renklerden uygulayabiliriz diye düşünüyorum. Pigmentlere geçmeden önce burada aşağıdaki Rose Water isimli olan gül suyu denilen renkten parmağımla alarak bunu göz kapağımın üzerine şu göz pınarına itibaren bunu uygulayacağım. Bu böyle yanar dönerli bir renk ve sanki hani ışıkta baktığınız zaman içerisinde çok böyle maviye yakın, geçişli de bir renk aynı zamanda. Sadece pembe değil, çok açık lila gibi böyle değişik bir renk. Bunu böyle bayağı az önceki pembenin üzerine doğru getiriyorum. Şimdi bu açık rose water olan rengi küt bir fırçayla göz altıma da aynı şekilde geçeceğim. Şimdi de gelelim pigmentleri uygulamaya. Buradaki koyu renk olan pembeyi gözümün dış tarafına doğru şu koyu renklerin üzerine koyacağım. Açık renk olan aşağıdaki Exquisite isimli olan pigmenti, açık pembeyi de göz içime doğru yerleştireceğim. Hemen önce açık renkten başlıyorum. Bunu parmağıma alıp şöyle şu kısma bunu yerleştiriyorum. Ve koyu renk pembeyi de alıyorum. Bunu da çok güzel bir pembe yalnız. Aşırı güzel böyle bir şeker pembe, siklamen rengi. Bunu da buraya koyu renk pembenin üzerine yerleştiriyorum. Bu şekilde pigmentlerin hepsini, bütün far paletindeki bütün pigmentlerin hepsini uygulamış oldum. Hepsine bayıldım. Tek başına pigment almaktansa böyle bir far paleti alarak içerisindeki hem bu sıkıştırılmış pigmentlerden hem de bu farlardan yararlanmak bence çok daha avantajlı. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Gözümün alt tarafına şuraya birazcık simler geldi zaten. Onları birazcık daha yerleştirmek istiyorum. Hafifçe fırçayla onları alacağım. Şu aşağıdaki açık renkten. Şuraya biraz daha aşağıya takviye edeceğim. Bu tam böyle disko topu gibi <laughs> oldu gözlerim ama güzel bir gece makyajı oluyor aslında böyle pigmentlerle birlikte. Şimdi bunun üzerine bir eyeliner bu sefer çekme ihtiyacı hissediyorum. Maybelline'in Hyper Precise All Day isimli olan eyeliner'ından şöyle incecik bir çizgi, üst kirpik dibime incecik bir çizgi geçeceğim. Bunun da üzerine gelelim maskarayı uygulamaya. Maybelline'in Lash Sensational isimli olan maskarasını hemen kirpiklerime geçiyorum. Evet, makyajımın son halini tamamladım. Böyle birazcık allığım sanki eksik geldi gibi olduğu için bu NYX'in Sweet Cheeks isimli olan allığıyla şöyle birazcık daha pembeleştireceğim hafif allığımı ki farımla da uyumlu olmuş olsun. Bu haliyle makyajımı tamamladım. Gelelim dudaklara. Dudaklardaki nude ton sanki böyle pembelerle çok uymadı. O yüzden hemen bunu böyle bir silerek bunun üzerine Balm'ın Creamy Lip Stain'lerinden Ola isimli olan rengini hafif şöyle uygulayıp bunu da parmağımla dağıtacağım. Pembe makyaja kesinlikle daha iyi oldu bu ruj şimdi. Az önceki daha nude tonluydu. Bir önceki makyajlarıma uymuştu ama bunda pek uyum sağlamadığı için pembeyle daha güzel bir hale getirmiş olduk. Ve son olarak da sabitleme spreyimizi sıkalım. Maybelline'in Lasting Fix isimli olan sabitleme spreyini de sıkarak bu makyajı da tamamlamış oluyorum. 3 tane farklı makyaj yaptım size. 3 farklı grup rengi kullanmış oldum. Palette hala kullanmadığım renkler var aslına bakarsanız. Pek çoğunu kullanmam ama şu ortada Gummy isimli olan, turuncumsu olan bir renk var. Bunu mesela hiç uygulamadık. Onun dışında sanırım kalmadı uygulamadığımız. Hepsini kullandık çünkü. Turuncu da yine yeşillerle böyle karıştırılarak veya yine pembelerle karıştırılarak güzel bir makyaj çıkarılabilir. Çok güzel bir paletmiş. Dediğim gibi şöyle söyleyeyim. Sadece içerisindeki pigment yapıdaki sıkıştırılmış pigment renkler için bile alınabilecek bir palet. Özellikle renkli farları uygulamayı seviyorsanız, renkli farlarla oynamayı ben çok seviyorum diyorsanız hem ışıltılı hem pigmentli hem de böyle mat renklerden oluşan çok güzel bir palet. Bir kere zaten adı da çok güzel, Turkish Delight. Paletin görünümü de çok güzel. Ben beğendim ama böyle dediğim gibi hani hepsi %100 çok iyi performans göstermiyor olabilir. Mesela pigmentlerden bu pembeler birazcık daha sanki şu baklava rengiyle lemon rengine göre koyu pembe ve açık pembe pigment birazcık daha zor yapışıyor gibiydi. Yine de hani böyle ışıltıyı, simi ben seviyorum, simli simli makyaj istiyorum diyorsanız değerlendirebilecek paletlerden bir tanesiymiş. Umarım bu 3 uygulamamı da beğenmişsinizdir. Aşağı yorumlara yazmayı unutmayın lütfen. Hangi far uygulamamı daha çok beğendiniz? 1 numaralı makyajımdaki yeşil renkli farımı beğendiniz? Yoksa 2 numaralı makyajdaki böyle birazcık daha baklava rengi dedikleri hani böyle goldlu olan, bakırlı goldlu olan makyajımı beğendiniz? Yoksa 3 numaralı makyajımdaki bu pembeli renklerimi beğendiniz? Bunları da yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz eğer aşağıdaki beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma yeni geldiyseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Aynı zamanda zil işaretine basarsanız haftada 3 gün pazartesi, çarşamba ve cumartesi yayınladığım videolardan ben video yayınladığım anda sizlere de bir bildirim gelmiş olacak. Onun dışında Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Orada da yine ürünlerle ilgili paylaşımlarda bulunuyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.